Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir tanıtım videosuyla hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bu maçta birbirimizi tanıtacağız.
Evet.
Evet.
Evet. Ben şimdi 38'in hesabına profiline gireyim.
Evet, ben 38'im bu arada.
Evet, gördüğünüz gibi en yüksek kupa 17.107.
Evet, Power Play puanında zamanında 834 yapmıştım.
Aynen.
Gibi.
Savaşçıları da bunlar.
Rosa'da gadget var. Burada pardon, Rosa'da gadget yok. Rosa'da şey var. Yıldız gücü var.
Evet.
Yüksek karakterde.
Benim profilimde bu.
Şimdi de Hakan'ın profiline bakalım.
Şu. En yüksek kupam 10.729. En yüksek Power Play puanım da 661.
Evet. Şimdi o zaman şey yapalım. Hani böylelikle kendimizi tanıttık. Bu video kısa oldu.
Evet.
Evet.
Ve bu kadar savaşçıyı yükseltebilirim.
Bu arada benim Bull'um Max gördüğünüz gibi şey de var.
Evet, gördüğünüz gibi Blue Max yani.
İki yıldız gücü de var. Mesela şimdi değiştirdim.
Ve aksesuar da var.
Evet.
Yani Bull Max. Bende de Shelly Max gördüğünüz gibi. 2 yıldız gücü var ve aksesuarı da var.
Evet.
Evet. Bu videoya 15 like gelirse
Bir şey diyeceğim de nasıl Shelly Max oluyor? Aha, Shelly Max olamaz ki. Max ayrı bir karakter. İşte yani. Böylelikle esprileri de yapıyoruz yani, unutmuyoruz.
aynen.
Evet, görüşürüz.
Evet. Görüşürüz.
Like atın ve abone olun.
Evet. Like, 10 like atarsanız devam gelecek. Bye.